Tabii Günebakış'ı takip ediyorum.
Günebakış'ı takip ediyorum.
Günebakış'ı takip ediyorum.
Günebakış'ı seviyoruz.
Günebakış'ı severek takip ediyoruz.
Günebakış'tan takip ederim.
Severek takip ediyorum. Siz de takip edin.
Günebakış haberlerini okuyorum ve severek takip ediyorum.
Genellikle Günebakış'tan okuyoruz.
Günebakış.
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 Günebakış. Günebakış.
Günebakış.
Günebakış.
Günebakış.
Günebakış.
Ben de aynı Günebakış.
Günebakış. Güzel buluyoruz.
Günebakış iyidir.
Yaşasın Günebakış.
Günebakış çok iyi gazete, okuyorum yani, öyle sıkıntı yok.
Günebakış okuyalım.
Günebakış okuyorum.